Ruhumdaki hangi yaraya merhemdi sözlerin ve gözlerin dilimdeki kaç düğümü çözmeye yeterdi. Saçlarını ördüm ben her güneş ışığında. Deniz suyunu saldım gözlerime. Hani her bahar gamzelerimi yıkarım ya gözlerimle. Güçsüzdüm sana ben. Heybetli duruşum erirdi gözlerinde. Sonra dilimde bir masal tuttururdun. Bir varmış, bir yokmuş gibi gelirdi hayatım. Develer tellaldı ve benim fermanımı okudular her masalda. Sen bilmeden beni anlattın hep bana. Uzak dur istedim ruhumdan. Sözlerinden yoğurduğum merhem yaramı kapatmaya yetmedi. Gözlerinse dilime hep bir düğüm daha ekledi. Yıldız yağardı masal geceleri gözlerine. Sözlerin bağrımı deler geçerdi. Şimdi yama et gözlerini yüreğimdeki deliğe. Aşk geçmesin. Nimeti günahkahım, dilime sür sözlerini. Gözlerini yüzüme ve aşkın yüzü suyu hürmetine dokunma gözlerime. Dilimi döndür sözlerinle. Sesim sensizliğe değmesin. Şimdi bir isim koy bana. İsimsizliğimi geçmesin. Sen üzülme bana yeter. Uzun uzun anlattığın her masalda yenilen bir kahramanı oynamaya hazır bu yürek. Yenilgi ise isimsizliğime ön söz hep. Her masal müstakil bir yalnızlığı oynuyor çehremde. Zifir gözlerinse yalnızlığı seviyor. Katran karası bir masal anlatıyorum şimdi sana. Gözlerini kapama. Her masal korkutmaz insanı zifiri karanlık kadar. Rüzgar değerdi yağmurlu çehrendeki bakışlarına. Kirpiklerine yel değer geçerdi. Gözlerin semaya daldığından beri yağmur yağıyor çehrendeki güllere. Ve güller artık açmayı bilmiyor. Üç nefes boğum kadar yaşadın masallarımda. İlk nefesimi sana aldım. Her masal ağzında yenilgilerime inat. Peri kızı niyetine saraylara soktum seni. Gönül saraylarım yerle yeksan olduğundan beri ikinci nefesi de verdim. Üç nefes aldım, üç masal okudum yenilgi dolu sana. İki nefes verdim şimdi. Üçüncü nefesim sura üflenmeyi bekliyor. İsrafil, ne duruyorsun hadi. Üflesene üç harfe yazılmış nefesini. Üfle hadi.